Merhaba çocuklar. Bu videomuzda en küçük ortak kat ve en büyük ortak bölen konuları, yani ekok ve Ebob konularını göreceğiz. Şimdi dört ve beş sayılarını alalım. dört sayısının katlarını yazalım. dördün birinci katı dörttür, ikinci katı sekiz, üçüncü katı on iki, dördüncü katı on altı, beşinci katı yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk diye devam eder gider. beşin katları, beşin birinci katı beş, ikinci katı on, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş diye devam eder gider. Şimdi bu iki sayının ortak olanlarını işaretliyorum. yirmiler ortak ve kırklar ortak. Ama bize ne diyor? Ortak katlarından en küçüğünü al diyor. Yani ekok dört ve beş. dört ve beş sayısının şu işaretlediklerimizde yirmi var, kırk var ve yine vardır ilerleyen sayılarda. Fakat en küçüğü kaçmış? yirmiymiş. Yine on iki ve on beş sayılarına bakalım. on ikinin birinci katı on iki, ikinci katı yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki diye devam eder gider. on beşin katlarını aldığımda on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş diye devam eder gider. Ortak katlarını işaretlediğimde altmış sayısı var. O yüzden ekok on iki ve altmış eşittir on iki ve on beş eşittir altmış çıkar. Her zaman tabii büyük sayıları bu şekilde yapmamız mümkün değildir. Bunun için bölme algoritmasını kullanacağız. dört ve beş sayılarını ilk önce ikiye bölüyorum. dört ikiye bölündüğünde iki, beş bölünmez, aşağı indirdik. Tekrar ikiye bölüyorum. iki ikiye bölündüğünde bir, beş bölünmez, aşağı indirdim. Bu bitti artık. Bununla devam ediyorum. beşe böldüm. beşi beşe böldüm. Kaç? bir. Şurada asal sayıların hepsini çarpıyoruz. iki çarpı iki çarpı beş. Çarptığımızda iki kere iki dört, dört kere beş yirmi. Yani dört ve beşin ekoku yirmi. Bakın burada da yirmi bulmuştuk. Yine on iki ve on beşi bir de bölme algoritmasını uygulayarak yapalım. İlk önce üçe bölebiliriz. İlla iki ile başlamak zorunda değiliz. üçe böldük. on iki üçe böldüğümde dört, on beş üçe böldüğümde beş. Daha sonra ikiye bölelim. ikiye böldüğümüzde dört ikiye bölünür iki ama beş bölünmez, aşağıya indirdik. Sonra beşe bölelim. beşi beşe böldüğümüzde bir ama iki bölünmez, aşağı indirdik. Tekrar ikiye böldüğümüzde ne gelir? bir gelir. Şurada gördüğümüz bütün sayıları yine çarpıyoruz. üç çarpı iki tane iki var. ikinin karesi çarpı beş. üç çarpı ikinin karesi dört çarpı beşten üç kere dört on iki, on iki kere beş altmış. Bakın on iki ve on beşin bölme algoritmasına göre de ekoku altmış çıktı. Burada da altmış bulmuştuk.
Şimdi sayı üçlü olursa nasıl bir şey yol izleyeceğiz? Yine ilk önce ikiye bölelim. ikiye böldük, otuz ikiye böldük on beş, kırk ikiye böldüm yirmi, altmış ikiye böldüm otuz. Sonra üçe bölelim. üçe böldük on beşi, üçe böldüm de beş, yirmi tam bölünemeyeceği için yirmi indirdim. otuz üçe böldük on. beşe bölelim hepsini. beşi beşe böldüm bir, yirmiyi beşe böldüm dört, onu beşe böldüm iki. Bu bitti bakın. Bununla işimiz kalmadı. ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiyi ikiye böldüm bir. Bu da bitti. Tekrar ikiyi ikiye böldüm bir. Şurada gördüğümüz bütün sayıları çarpıyorum. ikinin bir, iki, üç tane var. ikinin üçüncü kuvveti üç çarpı beş. ikinin küpü sekizdir. sekiz çarpı üç çarpı beş. sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dört ile beşi çarptığımızda sonuç yüz yirmi çıkar. Eğer bize sayılar verilmemişse, baştaki sayılar isteniliyorsa yine çaprazlama yapacağız. Fakat burada harf değişikliğinin olup olmaması çok önemli. Bakın burada C harf değiştirmemiş. Çünkü C burada ikiye bölünememiş ki aşağıya direkt indirilmiş. İlk önce bu satır için yapıyorum. bir kere beş, beş. beş kere üç, on beş. on beş kere iki, otuz. otuz kere iki, altmış. B sayısı altmış çıktı. Şimdi bu taraf için, bu sütun için yapıyorum. bir kere beş, beş. beş kere üç, on beş. Bakın C değişmediği için C burada da nedir? on beştir. Sonra tekrar on beş ile ikiyi çarpıyorum. otuz. A sayısının ise otuz olduğunu görüyoruz. Devam edelim. yirmi ve kırk sayılarının ekokunu bulalım. yirmiyi ikiye böldüğümüzde on çıkar. kırk ikiye böldüğümüzde yirmi çıkar. Tekrar ikiye böldüm. beş, on. Tekrar ikiye bölsek beş bölünmez. Aşağı indirelim. on ikiye böldüm beş ve beşe böldük bir, bir. Çarpalım. ikinin küpü üç tane var. Çarpı beş. Yani sekiz çarpı beş. sekiz kere beş kırk. Bir şey dikkatimizi çeksin burada. Sayılar birbirinin katı. Bakın kırk yirminin bir katıdır. iki katıdır. O zaman o halde sayılar birbirinin katıysa ekok büyük sayıya eşittir. Burada not olarak ne diyebiliriz? Sayılar birbirinin katıysa, katı ise ekok büyük sayıdır. Üçlü olursa, üçlü olduğunda da üçü birbirinin katıysa bunu yapabiliriz. Değilse direkt diyemeyiz. Bölme algoritmasını uygulamak zorundayız. Bunda direkt katı olduğunu gördüğümüzde bölme algoritmasını yapmadan da kırk diyebiliriz. Mesela otuz ve altmış. Hiç bölme algoritmasını uygulamadan ekok altmış diyebiliriz.
Ama katı değilse mecburen bunu yapacağız. Şimdi bakıyorum kırk yirminin iki katıdır. altmış da yirminin üç katıdır. Fakat altmış kırkın bir katı değildir. O yüzden mecburen ne yapmak zorundayız? Bölme algoritmasını yapmak zorundayız. ikiye böldük on, kırk ikiye böldüm yirmi, altmış ikiye böldüm otuz. beşe bölelim. onu beşe böldüm iki, yirmi beşe böldüm dört, altı. ikiye bölelim bir, iki, üç. Bu bitti. ikiye bölelim bir, üç bölünmez. üçe bölelim bir. Şimdi çarpalım. ikinin küpü üç çarpı beş. Evet, ikinin küpü sekizdir. Ee, çarpı üç çarpı beş. Yanlış yapmış mıyız bakalım tekrar. ikiye böldük on, yirmi, otuz. beşe böldüğümüzde iki, dört, altı. ikiye böldük bir, iki, üç. ikiye böldük bir, üçe böldük bir. sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dörtte de beşi çarptık. yüz yirmi çıkar cevabımız. En büyük ortak bölen. Burada da bölenlerin en büyüğünü alacağız. altıyı tam bölebilen sayılara bakalım. bire tam bölünür, ikiye tam bölünür, üçe tam bölünür, dörde bölünmez tam, beşe tam bölünmez ve altıya tam bölünür. sekize bakalım. bir, iki, dört ve sekiz. Ortak olanlarını işaretliyorum. Birler ortak, ikiler ortak. Başka ortak var mı? Yok. O zaman altı ve sekizin E B O B'u, yani en büyük ortak böleni, ikisi de ortak bölen. Fakat neyini alıyor bize? En büyüğünü. En büyüğü kaç? iki. Yani Ebob altı ve sekizin E B O B'u kaçtır? ikidir. Yine bunu bölme algoritmasında uygulayalım. Bunu önce ikiye böldüm. altı ikiye tam bölünür mü? Evet üç. sekiz ikiye tam bölünür mü? Evet dört. Bunun başını ikisini de tam böldüğü için aferin diyoruz. Bir yıldız atıyoruz. Devam edelim. ikiye bölelim tekrar. üç ikiye tam bölünmez. O yüzden aşağı indirelim. dört ikiye tam bölünür mü? Evet iki. iki dördü tam böldü ama üçü tam bölünemedi. O yüzden yıldız atmıyoruz. Tekrar ikiye bölüyorum. bir, üç bölünmez. üçü indirdim. üçe böldüm. bir. Bakın sadece yıldız attıklarımı çarpacaktık burada. Ee, Ekok'ta hepsini çarpıyordum buranın. Ama burada E B O B'da ise yıldız attıklarımı çarpmam gerekiyor. Bir tane yıldız attığım için çarpma işlemi yapmama gerek yok. Yani Ebob altı ile sekizin en büyük ortak böleni kaç? iki. Burada da iki idi. Bu yöntemi de kullanabiliriz. Fakat büyük sayılarda bunu kullanmak daha zorlayıcı olabilir. on iki ve on sekize bakalım yine. on ikinin tüm bölenlerini yazalım. bir, iki, üç, dört, altı ve on ikiye tam bölünür. on sekizini yazalım. bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz. Ortak bölenleri işaretliyorum. Birlerimiz ortak, ikiler ortak, üçler ortak ve altılar ortak. En büyüğünü almam gerekiyor. on iki ve on sekizin EBOB'u, yani en büyük ortak böleni kaç olduğunu görüyoruz? altı. Bir de bölme algoritmasını uygulayalım. ikiye böldüğümde on ikiyi böler, on sekizi de böler, bir yıldız attık. üçe böldüğümde iki, üç. İkisini de böldü, bir yıldız attık. ikiye böldüğümde böler ama üçü bölmez, aşağı indirdik, yıldız atamıyorum. üçe böldüğümde bir, sadece üçü böldü. Yıldız attıklarımı çarptığımda iki ve çarpı üç eşittir altı. Yani Ebob kaçmış? altıymış. Zaten burada da kaç çıkmıştı? altı çıkmıştı. kırk sekiz ve altmış sayısının en büyük ortak bölenini bulalım bölme algoritmasıyla. ikiye böldüm yirmi dört, otuz, ikiye böldüm on iki, on beş. Tabii bu ikiye böldüğü için yıldızımızı attık. Bu da tam böldüğü için. üçe böldük dört, beş. Yine yıldız attık. ikiye böldük iki ama beşi tam bölemez. ikiye böldük bir, beşi tam bölemez. beşe böldük bir. Yıldız attıklarımızı çarpıyoruz. iki çarpı iki çarpı üç, iki kere iki dört, dört kere üç on iki. O takdirde kırk sekize altmışın EBOB'u kaçmış? on ikiymiş. Üçlü olsaydı ne olurdu bakalım. Yine aynı şekilde devam edelim. üçe bölerek başlayalım bu defa. Hiç fark etmez. Böldük beş, on sekizi böldük. Bunu böldüğümüzde de on dört çıkar. Hepsini böldüğü için buna da bir yıldız attık. Tekrar ikiye bölelim. beşi tam bölmez. altıyı böler üç, on dördü böler yedi. altı ve on dördü böldü ama beşi bölmediği için yıldız atamayız. üçe bölelim. bir olur. Bunlar tam bölünmez. yediyi indirdim aşağıya. beşi yine yıldız atamadım. beşe böldüğümde tek bunu böler. yediyi bölemez. Ve yediye böldüğümde bir tek bunu böldüğü için yine yıldız atamıyorum. Bunun sayının EBOB'u ise kaçmış? üçmüş. Başka yıldız attığım sayı olmadığı için çarpma yapamıyorum. Sadece bir tanesini attım. O yüzden sonuç üç. yirmi ve kırk sayılarının EBOB'unu bulalım. ikiye böldüm on, ikiye böldüm yirmi, ikisini böldü yıldız. ikiye böldük beş, ikiye böldük on, ikisini böldü yıldız attık. beşe böldüm bir ve iki, ikisini böldü. Ve ikiye böldüm bir. Yıldız attıklarımı çarpıyorum. iki çarpı iki çarpı beşten sonuç yirmi çıkar. Bakın dikkatinizi çeksin. kırk yirmi sayısının bir katıydı, iki katıydı. Ebob burada ne çıktı? Küçük olan sayı çıktı. Ekok ise birbirinin katı olduğunda neydi? Büyük sayıydı. Küç-, e, EBOB'da ise küçük sayı eşittir. O zaman diyebiliriz ki birbirinin katı olan sayılarda Katı olan sayılarda Ebob küçük sayıdır diyebiliriz. Küçük sayıya eşittir. Üçlü olsa durum nasıl oluyor ona bakalım. Şimdi burada kırk yirminin bir katı, iki katı, altmış da yirminin bir katı ama altmış yirmi kırkın bir katı değil. O yüzden sonuç burada Ebob yirmidir diyemeyiz. Ama sadece yirmi ve altmış olsaydı altmış yirminin bir katı olduğundan Ebob direkt yirmi idi. Veya sadece yirmi ve kırk olduğunda az önce dediğimiz gibi yirmi idi. Burada altmış kırkın katı olmadığından artık mecburen bölme algoritmasını yapıyorum. ikiye böldüm on, yirmi, otuz. Yıldızımızı attık. ikiye böldüm beş, on, otuz ikiye böldüğümüzde on beş. Hepsini böldü yine. beşe böldüğümde bir, iki, üç. Hepsini böldü. ikiye böldüğümde sadece bunu böldü. üçü indirdik aşağıya. üçe böldük bir. Yıldız attıklarımızı çarpalım. iki kere iki dört. dört kere beş yirmi oldu cevabımız. Ebob ve Ekok problemleri için sekizinci sınıf videolarına bakabilirsiniz. Oradaki problemleri inceleyebilirsiniz. Kolay gelsin.